Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir ekonomik paket açıkladı. Doların düşürülebilmesi için döviz endeksli TL mevduat sistemi diye bir sistem olarak nitelendirebiliriz bunu. Tabii bu da ya hani faize karşı geliniyordu, işte bu da gizli bir faiz, şöyledir böyledir, bir dünya şeyler konuşuldu. Şimdi bu sistem tam olarak nasıl faiz, zaten faize yatırılan hesapları ilgilendiren bir şey ama bizim de dikkat etmemiz gereken bir şeyler var mı? Orasını çok merak ettik. Evet. Ne buyurursunuz hocam bununla alakalı?
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hükmü şey fer'un an tasavvurihi der fukaha. Yani bir şey hakkında hüküm vermek, sonuca gitmek onun tasavvurunun, onu anlamanın bir neticesidir, bir fer'idir.
Hı hı.
Bu şu demektir, bilmediğimiz, künhüne vakıf olmadığımız bir meseleyi fıkhi tahlil etmek elbette mümkün değil. Bu sebepten dolayı bu olaylar gündemde geldiğinde kendi imkanlarımız doğrultusunda ehli olan, ekonomiden anlayan ki bazı bankalarda, özellikle finans kurumlarında, katılım bankalarında idari mekanizmada olan arkadaşlarımız, kontak halinde olduğumuz kişilerle bu meseleleri konuştuğumuz zaman burada kastedilen nedir, ne yapılmak isteniyor veyahut da işte Cumhurbaşkanı'nın bu ifadesinin yansıması halka ne olacak?
Hı hı.
Bunu irdelediğimizde şöyle bir cevap aldık. Her şeyden önce bu normalde faizli bankalarla iştigal eden kurumlar ve kişilerle alakalı.
Hı hı.
Henüz finans kurumlarıyla alakalı bir işleme tahakkuk etmedi.
Ama bir çalışma yapıldığı söyleniyor hocam.
O da aynı ifade ediliyor ama şu ana kadar böyle bir bize genel merkezden nasıl uygulanacağına dair bir ifadenin gelmediğini bize söylediler.
Evet. Hı hı.
Ama biz meseleyi farazi fıkhı üzerine kurgulayacak olursak konu aslında şu. Bir vatandaş vadeli hesap olarak bir bankaya para yatırıyor.
Hı hı.
Faizli mevduat olarak para yatırıyor ve bankanın ona tahsis etmiş olduğu aylık olarak belli bir miktarda faiz vermeyi taahhüt ediyor. Bu banka ile o kişi arasında yaptıkları bireysel bir faiz akdi.
Evet.
Tabii bunu telaffuz ediyoruz ama bunu çok hafife almak da doğru bir şey değil. Yani neticede faizdir, Allah'a harbi ilan etmektir.
Kesinlikle tabii. Allah muhafaza. Evet.
Bunu gündelik olarak çok rahat bir şekilde konuşabilmemiz bunun meşruiyetleştirme anlamı taşımamalıdır.
Hı hı.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'in de açık bir ifadesiyle bu konudaki Nas'a da baktığımız zaman faiz Allah'a karşı harbi ilan etmek, ona karşı savaş ilan etmektir. Böyle bir müesseseyle böyle bir akit yapmak elbette bir Müslümanın yapmaması gereken bir ameliyedir.
Evet.
Ama biz varsayım olarak, yani vakayı anlayabilme adına meseleyi tasvir ettiğimizden dolayı meselenin tecviz yönüyle değil, yani odaklı konuşuyoruz.
Hı hı.
Yoksa şumullü olarak bunun meşruiyetini ifade etmeye çalışmıyoruz.
Evet. Evet.
Peki bu kişiyle yani banka ve şahıs arasında bir faiz anlaşması yapılıyor. Şu kadar meblağ ben size para yatıracağım. Bu işte 2 aylık, 3 aylık, 5 aylık anlaşmaya göre duracak ve ondan yüzdelik belli miktarda faiz vermeyi taahhüt ediyor. Tam bu noktada sizin verdiğiniz ana paranın dövize geçmemeniz, Türk parasında kalabilmeniz açısından devletin bir garantörlülüğü ve devlet diyor ki size, siz TL'de kalın, yabancı paraya geçiş yapmayın, dövize geçiş yapmayın.
Evet.
Çünkü bu bizim ekonomimize zarar veriyor, düşmanlarımıza fayda sağlıyor. Siz TL'de kalın, paranızın eğer döviz itibariyle bir değer kaybı olursa ana paranızın, onu ben ödemeyi taahhüt ediyorum diyor.
Evet.
Yani bir üçüncü kurum olarak aslında devlette bir faiz akdi yapmış olmuyorsunuz.
Hı hı.
Meseleye bu noktada baktığımız zaman o zaman burada bir üçlü sistem var. Para sahibi, sermaye sahibi, sermayeyi çalıştırıp da faiz verecek olan bir müessese, bir de üçüncü kurum yani devlet.
Evet.
Sizin faiz akdi yapmanız sizin şahsınızla alakalı olan bir mesele. Üçüncü kurum olarak da diyor ki senin faizine ben karışmıyorum. Nasıl anlaşma yaptınız, yüzde ne kadar faiz alacaksınız, o sizin koyacağınız limitle alakalı olan bir şeydir ki bu benim ilgi alanım değil.
Hı hı.
Ama senin ana paranı TL'de tutarsan ve bu TL'de işte 2 ay, 3 ay ne kadar kalacaksa bu zaman zarfında dövize nispetle eğer bir değer kaybı yaşatacak olursam bu benim siyasetimle alakalıdır, benim ekonomimle alakalıdır, ekonomimi yönetmemle alakalıdır. Bunun cerimesini ben üstleneceğim ve bunu ben sana taahhüt ediyorum, ödeyeceğim diyor.
Evet.
Meseleye bu şekilde baktığımız zaman aslında faizle alakalı bir konu olmadığını görüyoruz. Yani bunun direktmen bankayla değil de şöyle olduğunu düşünecek olsak, devlet dese ki bize siz dövizle işiniz olmadığı müddetçe yastık altı olarak paranızı dövize yatırmayın.
Hı hı.
Ama benim param değer kaybedecek, size taahhüt ediyorum paranız değer kaybetmeyecek. Eğer alım gücünde bir düşüş söz konusu olursa ya ben emtiaların fiyatını düşüreceğim veyahut da sizin paranızın ben miktarını arttıracağım. Maksat aynı alım gücüne ulaşabilmeniz.
Evet.
Yani elinizdeki parayla 10 ekmek alabiliyorsanız eğer bu 4 ekmeğe düşüyorsa bu benim problemimdir. Ben bunu tekrardan 10 ekmeğe çıkartacağım diyor. Bu şekilde baktığımız zaman vatandaşına devletin bir hizmeti, bir yardım olarak telakki edilebilir.
Hı hı. Dolayısıyla bunu gizli faiz olarak nitelendirmek diye bir şey mümkün değil.
Yani fıkhi anlamda böyle. Tabii bu faizin ifadesinin altının doldurulması önemlidir.
Evet.
Yani ekonomicilerin faizdeki kastettikleri nedir?
Evet. Hı hı.
Bunda neyi kastediyorlar? Altını nasıl tanımlıyorlar?
Hı hı.
Bu ona göre değişebilir.
Tabii.
Ama meseleyi fıkhi olarak baktığımız zaman faiz nedir? Faiz şudur. Tarafların birbirleriyle para alışverişi yapmaları mukabilinde Karşılığı olmayan fazlalığı şart koşmak faizdir.
Evet.
İster bu şart koşulan miktar enflasyon oranı olsun, ister altı olsun, ister üstü olsun, mutlak manada bu faizdir, bu caiz değildir. Eğer akit esnasında şart koşuluyorsa. Ama şart koşulmadan örneğin siz benden borç istediniz veya ben sizden borç istedim. Siz de Allah rızası için herhangi bir maddi beklenti olmaksızın karz-ı hasen namıyla ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Allah'a borç vermektir.
Evet.
Nafile sadakadan daha faziletlidir. Bana borç verdiniz. Ve ben o borcu alarak işimi gördüm, ihtiyacımı gördüm ve size karşı minnetimi ifade edebilme adına o borcu size geri ödeyeceğim. Öderken ama gönlümden verdiğin, yani sizden aldığımı daha fazlasıyla ödemek istiyorum. Bakın, paranın değer kaybını tazmin değil.
Hı hı.
Paranın değer kaybı olmadığı halde 10 lira aldım ve paranın değer kaybı yok. Ben 12 lira olarak ödemek istiyorum ama böyle bir beklentiniz yok, böyle bir akdimiz yok, böyle bir örfümüz yok.
Hı hı. Hı hı.
Benim size fazladan 2 lira vermem caiz olur mu olmaz mı? Kitaplarımızda der ki madem ki bu akit esnasında böyle bir konuşma olmamış, madem ki borcu veren kimsenin böyle bir beklentisi yok ve borç alıp veren kişiler arasında örfi olarak böyle bir uygulama yoksa bu durumda borçlunun fazlasıyla vermesi haddi zatına müstahaptır da.
Hmm.
Bakın, demek ki mutlak manada verilen fazlalığa faiz ismini vermemiz akitle alakalı olan bir meseledir.
Evet. Evet.
Şimdi buradaki konuyu da böyle değerlendirebiliriz. Yani vatandaşını devlet korumak zorundadır.
Hı hı.
Cebindeki paranın değer kaybını elbette üstlenmek zorundadır. Bunu kendi imkanlarınca belli tedbirler alıyor ve bu tedbirlerde sizden bir yardım talep ediyor. Vatandaş olarak diyor ki paranı dövize çevirme diyor.
Hı hı.
TL'de kalsın ki bana yardımcı olun. Bunun mukabilinde eğer düşme olursa da sana söz veriyorum, ben senin paranın değer gücünü kontrol altına alacağım.
Evet.
Gerekirse bunu ben sana bir şekilde temin edeceğim. Yani yapılan bir akit yok aslında. Bu açıdan bakıldığımız zaman buna direktmen faiz ismini vermemiz doğru olmaz. Ama tabii piyasada hani gizli faizdir tabirlerin kullanılması belki ekonomik anlamdadır ki o bizim alanımız değildir.
Hı hı. Değil. Evet.
Meselenin finans tarafına bakacak olursak, yani finans kurumları ile yapılan uygulamaya bakacak olursak orada durum biraz daha farklı olabilir. Çünkü finans kurumlarıyla müşterinin yapmış olduğu akit İslam fıkhında mudarebe ortaklığıdır. Yani emek sermaye ortaklığıdır. Yani benim param vardır ama ticari yapabilecek kapasitem yoktur. Siz ise tüccarsınız, ticareti iyi biliyorsunuz, sermaye sahibi değilsiniz. Burada mudarebe ortaklığı namıyla emek sermaye ortaklığı, yani sermaye benden, emek sizden, bunu ticarette çevirin, elde etmiş olduğunuz karın yüzde şu kadarı sizin olsun, yüzde şu kadarı benim olsun diyerek aramızda bir akit yapıyoruz, bir anlaşma yapıyoruz.
Hı hı.
Ama sermaye bana aittir.
Bir zarar söz konusu olursa da zarar önce kâra yansıtılır. Kâr bu zararı karşılamaması durumunda sermayeye yansıtılır. Yani benim şöyle deme hakkım olmaz. Benim verdiğim rakam neyse o sabittir. Ben her halükarda onu isterim. Onun üzerine artı şu kadar para isterim derseniz bu bildiğimiz klasik faiz akdi olur.
Evet.
Finans kurumlarıyla yapılmak istenilen veya yapılıyor diye ifade edilen akit aslında budur. Tabii paranın çalıştırılması, kar oranlarının tespiti ve kar dağıtımındaki bazı sıkıntılardan dolayı biz kar payına mücerret kar elde etmek gayesiyle yatırmanın doğru olmadığını farklı ifadelerle, farklı platformlarda da ifade ettik, söyledik. Peki burada da aynı şekilde devletin katkı payı olarak senin ana paranı koruyabilme adına kendisinin bir taahhüdü biraz önce bahsettiğimiz gibi akdin haricinde, akdi yapan tarafların dışında olarak senin ana paranı koruyabilme adına kendince vereceği bir yardım olarak da telakki edilebilir ki devlet vatandaşına yardım edebilir. Bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Bunu farklı isimlerle de anabilir. Yeter ki aralarında bir akit, yani al ver ifadesi olmasın. O yüzden bunu yani fıkhi anlamda bir faiz gibi telakki etmenin doğru olmayacağı kanaatindeyiz. Ama tabii şu andaki haliyle ileriki durumlarda şekil nasıl olacak, uygulamada bir farklılık olacak mı?
Tabii.
Elbette o zaman konuşmamızda güncellenmesi gerekir.
Evet, eyvallah.